Çiftçilikle uğraşıyorum. Ee, Büyükşehir Belediye'mizin katkılarıyla geçen yıl e, bu buğdayı aldık. Alım garantisi verdiler. Denemek amaçlı aldık. Çok memnun kaldık. Geçen yıl bunun ununu yaptık. Hayvanlarımıza samanından faydalandık. E, belediyemiz buna yardımcı oldu. Kendilerine, başkanımıza teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bu yılda devamını yapacağız inşallah. Bu bunun devamını getireceğiz.
Nasıl işledi?
Siyez buğdayını bilmiyorduk. Daha önceki bir konferansta belediyemiz bize tanıttı, alım garantisi verdi. E, peşinden de ektik. Çok güzel oldu, verimi çok iyi oldu.
Bu, bunun ununu yaptık. İlerleyen zamanlarda daha çok ekeceğiz inşallah. Alanımız e, bir dönümdü. Biz bunu iki dönüm yaptık, üç dönüm yaptık bu yıl. Gitgide çoğaltıyoruz. Seneye bir on dönüm yapmayı düşünüyoruz.
Burada hayvancılık ve çiftçilikle uğraşmaktayım. Büyükşehir'in alım garantisiyle vermiş olduğu siyez buğdayını üç yıldır deniyoruz. E, oranı da yüksek e, buğday verimi. Bunun e, fazlasını Büyükşehir'e veriyoruz. E, kalanını tekrar diğer senelere ekmek suretiyle tohumluk olarak ayırıyoruz. Ben buradan bakanımıza, Büyükşehir Belediye Başkanımıza, Hilmi Güler'e teşekkür ediyorum. Siyez tohumunu bize verdikten sonra gerçekten yöremizde saman verimi çok artmaktadır. Verdiğimiz e, siyezleri de Büyükşehir alarak biz de onları onların onlardan aldığımız e, ücretle sanayi yem alarak hayvanlarımıza yedirmekteyiz. Çok memnunuz. Teşekkür ederiz.